Hanımlar, beyler, sevgili oyun severler, hepiniz kanalımıza ve Sleeping Dogs'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Efendim, Sleeping Dogs'un seri olup olmayacağı hakkında sizlerden herhangi bir fikir alamadığım için, yani sizler herhangi bir şikayette bulunmamışsınız seri çek veya seri çekme ya da oyun kötü çekme ya da herhangi bir dediğim gibi bir sorunu da dile getirmemişsiniz ki oyunda da sorun yok. Bence 10 numara 5 yıldız, gayet akıcı, adeta Uzak Doğu'nun GTA'sı diye benim adlandırdığım çok güzel bir oyun. Beni ilk girişinden sardı, yani o duyguyu bana verdi, o heyecanı bana verebildi. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Ben de ikinci bölümünü çekmeye karar verdim. O yüzden Sleeping Dogs'un ikinci bölümü sizlerle. Arkanızı yaslanın ve bu yeni bölümün tadını çıkartın. Hepinize keyifli seyirler, iyi eğlenceler. Hadi bakalım. Yepyeni bir bölüm, yepyeni bir olay bizleri bekliyor. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
You shitting me? So what'd you do?
Buyursunlar efendim.
Nothing, nothing. 真係乜都冇啦。I came straight to you. Didn't want to start anything major without you knowing, you know?
So get this. A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business. Special K mostly, but other stuff too. I thought, why not? Take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I sent Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off. Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That Hung Gatan is gonna get what's coming to him. Right now, I need someone to take care of Ming.
Evet arkadaşlar, Dog Eyes'a bir ders vereceğiz. Bakalım neler olacak. Güven kazanmaya çalışıyoruz şu anda. Konuşmalardan anladığım kadarıyla pazarda birine haddini bildireceğiz. Burada herhangi bir şey yok.
Ne diyorsun lan? Kırarım bak kemiğini.
Hey, veggies! You want veggies? Come on, let me show you around.
Abi karakterimiz de gayet harbi uzak doğu ya. Harbi tam uzak doğu.
Come talk to me.
O ne lan, orada birine bir şey soracakmışız herhalde. Ben dümdüz gidiyorum. Oğlum sakin ol lan. Yerinde duramıyorsun anasını satayım.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Ablacığım bir çekil önümden ya.
Come on, let me show you around. You make it up for me tonight, and we got a deal.
Ming gel bakayım buraya. Sen misin Ming?
Ming, I got a message for you.
Stop!
Lan dur lan.
You didn't pay Winston, asshole.
Fuck you!
Oğlum fuck you mack you. Küfürlü konuşma, kırarım belini. Konuşacağız, gel buraya. Oy.
Get out of the fucking way, moron!
Lan oğlum adamı düşürdün lan. Köpek. Çakal.
Oh shit!
Seni bir yakalarsam var ya, yapacağımı ben biliyorum. Abi şu tırmanmalara falan filan. Arkadaşlar yani beğenilmeyecek gibi bir oyun değil ya gerçekten. Gelin bakayım cengaverler. Şu dövüş dinamikleri, vuruş hissiyatı gerçekten harika ya. Bunlar hep ince düşünülmüş şeyler işte arkadaşlar. Bakın gerçekten süper ya. Hadi dalın bakayım. Kırarım kafanı.
死俾我睇㗎！
喂，扯得太緊啦，鬆啲啦，係咪？
係有咩特別啊？
Of abi.
鬼㗎！冇，有事慢慢講啊！
Şimdi sıra sende oğlum, gel buraya.
Leave me alone, you fuck!
Harbi sarıyor arkadaşlar.
Guys, take him out! 屌你老母臭閪！I'm gonna fuck you up!
Oğlum bak hala küfür ediyorsun. Kafanızı kıracağım ben şimdi sizin. Adam mısınız lan? Bir adama kaç kişi dalıyorsunuz? He? Adam mısınız oğlum?
Can somebody fucking kill him, please?
Vay, hareketlere gel.
你唔係諗住搞得掂啊？
Boynunu kırarım demiştim. Bruce Lee mi oldunuz lan başımıza? He? Baba baba, hareketlere bak.
Kill you! 殺你個仆街！
Sen ne diyorsun lan? Çırpı bacak. Ağzıma vurma, ağzıma vurdu. Uf. Hareketlere bak ya, hareketlere bak. Kung Fu Panda oldu başımıza ya. Oğlum biz Bruce Lee'yle mi büyüdük lan? He? Jackie Chan'le büyüdük.
Dog Eyes gonna kill you! Fuck Dog Eyes! Winston owns this area. You fuck with us and you'll regret it. Okay, okay. But please, make sure Dog Eyes doesn't kill me. 其他人，咪走啊！咪喐，留低。
Abi ben de sizdenim ya. Bu muamele ne ya?
Wei Shen, I'm Inspector Tang.
İkide birde.
You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee.
You know, you don't have to throw your life away like this.
<laughs> Your concern's really moving. You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. I could have made it. I could have been a real somebody. Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal.
İşbirliği yaparız. Yaparız yaparız.
Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Şans versen yeter ki.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
I understand that.
I can't simply just cut him loose.
Yaptın mı anlaşmayı hanım ablacığım?
You're asking me to release a criminal with known connections to the Triad.
Ben zaten polisim.
And not only is it against
<laughs>
Oh, for God's sake, Tang, he's one of us.
protocol, it's... What?
Jesus, Pendrew, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
Sen de cümle aleme duyur geri zekalı.
It's all right, Wei. We can trust her.
Trust her? I just met her.
Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm?
Yeni tanıştığımız kadına bile hemen söyledi ya. Mal ya.
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
No, no, you don't. Now see yourself out.
Permission to speak freely.
Denied. You need to be more careful, Wei.
Bizi yalnız bırak diyor.
Much more careful.
Yalnız bırak bizi.
I can't bail you out like this again.
Sir,
I don't want to hear it. Just be careful.
Beni her işin sonunda polisleriniz karakola getirip duruyor. Bir de bana dikkatli ol, dikkatli ol deyip duruyorlar. Asıl siz dikkatli olun oğlum. Allah Allah. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Affedersiniz. <coughs> Boğazım gıdıklandı da arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrardan. Özür diliyorum sizlerden. Uyu diyor. Uyumayalım ya. Tamam anladık. Burası uyuma yeri. İyi. LED ekran televizyonumuz da var. O da güzel.
Easy now.
Tuvalet de güzel. O ne lan? Oha! Bu ne? Etkileşim var arkadaşlar tuvalette. Hadi buyur. Hadi buyur arkadaşım. Bakın şimdi arkadaşlar. Herkes doğru düzgün bak açık seçik kelimeleri ifade ediyorum. Siz de doğru düzgün konuşun. Hangi oyunda gördünüz arkadaşlar şunu? Samimi duygularımla söylüyorum. Sizler de samimi olarak belirtirseniz sevinirim. Ayrıca bak hani bu tamam. Bakın mesela Mafya 2'de de vardır ama sadece çeşme açılır yani. Bu gerçekten bu detaylara önem verilmiş. Yani bunlar düşünülmüş. 2012 yılında gerçekten helal olsun. Ben şapka çıkartırım ya. Harbiden. Hayda.
Bak ya. Adamlar harbi güzel yapmışlar. Animasyonlar falan gerçekten güzel. Bana şapka çıkarmak düşer. Gerçekten helal olsun adamlara. O yıllarda düşünmüşler. Yapımcı firmayı harbiden buradan tebrik ediyorum. Yemek yeme yok mu? Var. Güzel. İyi, hadi çıkalım o zaman. Hadi bakalım.
What do you think of dried seahorse?
O ne öyle? Merhaba dayı. Şunu alıyorum ben.
You know how much I paid for that?
Oğlum ne biçim lan bu kontroller? Abi acayip tuhaf. Oha.
喂，邊位？
İnanılmaz ya.
你揸車點啊？
Abi harbi diyorum acayip arkadaşlar. Al lan, al motorunu al. Al dandik motoruna kalmadık al. Al oğlum bak. Bak ya. Zorla kafanı kırdıracaksın ya zorla. Kime vuruyorsun oğlum sen? İt. Vermiyorum lan. Lan oğlum siz hep yanlış geliyorsunuz ha. Yanlış yöndesiniz, yanlış. Alo. Manyaklara bak ya. Lan oğlum ne oluyor? He. Ben yanlış yöndeyim. Burada trafik soldan akıyor. Abicim. Ulan 50 cc motor bunları yapar mı?
Aman abi sen tehlikelisin, sen şöyle dur ya.
Wait, you okay, man? You look like someone took a shit on your face.
Jackie, I'm just a little frustrated stuck here in Winston's airport.
Yüzümün öyle olduğuna bakma, ben iyiyim.
You know, I was making serious bank back in the States.
Sen rahat ol.
Come on, we're just paying our dues. Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time's right.
You can't always wait for the world to hand you what you want. Sometimes you gotta just take it.
Totally, man.
It's time to take a little initiative. We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up. Is there anything going down in the next few days?
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pole up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. We boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed. No way he doesn't promote us after that.
We'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
Sure, of course. They're never gonna know it was us. Unless we get caught.
Well, we won't unless you fuck it up. Come on, get in.
Time to move up in the world.
Arkadaşlar kısaca özet geçmek gerekirse bir saat işi mi ne varmış?
Where'd you get the van?
My uncle's a chop shop around the corner.
Onlardan bahsetti biraz.
Call it a pre-stolen ride.
Kimsenin ruhu duymayacak, halledebiliriz falan filan, üstesinden geliriz dedi.
I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
Oh, yeah?
What do you think of Chiu Mei?
Biz de hadi yapalım şu işi dedik.
You're not worried that she doesn't want to talk to you?
Fazla uzatmadan kısaca özet geçiyorum sizlere.
Hell no. If I let that stop me, I'd never ask anybody out. What about you?
Hikayeyi hayati anlamda etkileyecek bir şey olmadığı zaman
You ever think of finding somebody?
A relationship.
altını çizerek sizlere açık açık belirtmiyorum arkadaşlar.
Wouldn't really work with my life right now.
Böyle fazla kısa şeyleri fazla anlatıp da kafanızı şişirmeye gerek yok
Sure it could. Look at me.
You're one of a kind, Jackie.
yani. Oyunun güzelliğinin tadını çıkartın sadece.
What's all the crap in the back?
All from my last score, baby.
Haul. What haul?
Tires, CRT monitors, a whole bunch of stuff.
Who the hell steals CRT monitors?
Biz de korna basamıyoruz mu ya?
It's gotta be worth something, right?
Burası nereye gideceğimizi diyor. Şimdi oldu işte.
Put on these masks. Can't let Dog Eyes boys know it's us.
Minibüsün içine Tofaş Şahin kaçmış ya valla.
There should only be a few guards.
Bakın şöyle göstereyim mi arkadaşlar size bak. Ya dayı bir kaç başımdan, kaç git ya. Aha işte kendi gözünüzle görüyorsunuz.
Come and get me!
Gelin bakalım gelin. Şekilsiniz ya.
你冇機會啊！Oh yeah, get him! Get him, that's right! 俾佢見識下我哋啲嘢。屌鳩啊！
我打極都唔死嘅，呢條撚樣好嘢喎！
喂，集中精神啊！ There's more of them!
Gelin oğlum, gelin gelin.
我哋要殺晒佢哋！我哋可以做個好啲嘅。
Levye az gelir levye. Çakallar sizi.
How you like that, huh? How you like that? Wait, you were hardcore.
Ne oldu oğlum?
You took those guys like it was nothing. Watch the warehouse, man.
Levyeyi kapınca bir fasafisyonunuz...
Shit, they're taking off for good. Go, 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 man.
Kaçma lan, gel buraya. Yakalayacağım, rahat olun. Kargo arabasını yakalarız oğlum.
Oh, shit.
Abi şu trafiğin hala sağdan akıyor sanıyorum.
Don't let them get away, man.
Kafamı karıştırıyor. Arkadaşlar kareye basarak sıkıştıracakmışız.
Faster, man.
Ama bayağı etkili ha. Lan ne sürüyoruz? Mercedes mi sürüyoruz? Maserati mi sürüyoruz?
That's our whole store driving away.
İyi gidiyor ha.
Oh, shit.
Arkadaşlar bir yerlerden para falan geliyor. Anlamıyorum nasıl oluyor. Ben çarpıyorum, para geliyor.
I thought you said this was gonna be easy.
Hurry up, man, they're getting away! That's them! Get them, get them, get them! Don't let them get away, man!
Tokyo Drift Han mıyım ben? Neyim böyle ya?
Oh, shit! Again, hit him, hit him, man! Run him off the road! Faster, man! Whoa! That's our whole score driving away!
Ulan durdur şu arabayı artık, durdur.
I thought you said this was gonna be easy.
Oh, shit! We did it, man! We did it! Hang on, I'll go get the watches.
Go, Jackie, hurry up!
<laughs> Wait! We got him! Damn, that was crazy, man! We did it! Holy shit! We did it! Check it out!
Ulan dua et iyi para çıksın bu işten.
It's Brady Calabria!
That was our big boost? A shipment of cheap watches?
What? What do you mean cheap?
Jackie, these are fake as fuck.
Holy shit, Tyler, let the cops drive! Wait, drive!
Polisleri de kale tuşuyla devre dışı bırakacağız.
Whoa! Where'd they come from? Man, why can't they just leave us alone? Oh, shit! Did you lose them?
I think that's it.
Yeah, they're gone. We're clear, man. No wonder there's so many criminals in this town. This town suck.
Abla kaç, canını kurtar.
What do you think will happen with Dog Eyes?
I don't know. He's an asshole guy, but he has friends in high places.
Yeah, he's a piece of shit. Don't be afraid of him.
Man, wait, you just got back. Get to know who's who before you start talking about bosses that way.
Listen, Johnny, comes a time you gotta stand up to guys like that no matter who's backing them. What caused the bad blood?
I don't know. They used to be tight, though. Hard to believe Dog Eyes would turn on a friend like that.
Arkadaşlar kesiciye falan da giriyor ha. Vallahi.
He always was a shit, even when we were kids.
Böyle bir şey yok yani.
So where's this guy we're meeting?
Don't worry. I'll take it from here.
You sure you don't want me to stick around?
Oh, man, I got it under control. So no lah.
All right, your deal.
Hey, wait. You did good out there.
Tabii iyi iş çıkardım lan.
Here, take this watch.
Şaka yapıyorsun.
Great, I finally hit the big time.
Oy. İyi para, güzel güzel. Şu emaneti de bir yerine soksan yalnız. Böyle işçiler de korkuyor. Sen korkmuyor musun? Kafana yersin o zaman. Abi yerine de sokmuyor. Direkt yere atıyor. Evet. Şuradan bu ne lan? Kap mı la bu, ne bu? İyi gidiyor ha.
Hey! Hey!
Evet, ne var müdür, ne diyorsun? Hey hey diye. Tamamdır arkadaşlar. Burada bırakalım. Burada bırakıyoruz. Buraya bölüm sonu diyelim. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber buradan 50 cc mobiletimizle beraber kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini ilk siz videolarımızdan haberdar olabilmek adına açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.